Geç oldu paşam. Arzu ederseniz yarın devam edersiniz.
Bunlara dokunma. Kaldığım yerden devam edeceğim.
Emredersiniz.
Bir şey çıkacak gibi görünmüyor paşam. Her şey kitabına uygun.
Esasen bu işlerin erbabı Sokullu'dur. Lakin zerre kadar itimadım yok ona.
Peki sultanımız ne düşünüyor bu konuda?
Sokullu'ya itimadı tam. Lakin bu işin içinde olduğunu ispat edersem ölüm fermanını bizzat sultanımız verir.
Gel.
Hünkârım, veziriniz Mehmet Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, beni emretmişsiniz.
Mısır'daki reayamın bana gönderdiği arzu halleri. Bu sene vergilerin arttığından ve bellerini büktüğünden bahsederler. Benim neden bundan haberim yok Sokollu?
Bildiğim kadarıyla Mısır'da yeni bir usul mevzu bahis değil. Kanuni kadim üzere ne alınıyorsa şimdi de o toplanıyor. Mısır ahalisinin ne sebeple şikayet ettiğini bilmiyorum hünkârım. Ancak hemen tetkik ederim.
Kullarımın derdi bir. Ahmet Paşa'ya söyle bu işin aslı astarı varsa bedelini en ağır şekilde öder.
Emredersiniz hünkârım.
Çekilebilirsin. Ferhat bu işi tetkik et. Bütün mektupları, yazışmaları oku, deftere bak. Akabinde bana malumat ver.
Emredersiniz hünkârım.
Sen ne beklersin?
Ben bir isteğiniz var mı diye.
Yok, çekilebilirsin.
Beni emretmişsiniz.
Kendini hala mühim biri mi zannediyorsun? Sen ne sıfatla defterdarın odasına girer defterleri tetkik edersin?
Merakımı cezbeden bazı sualler vardı. Onlara cevap aradım.
Vazifen olmayan işlere burnunu sokma Rüstem.
Bu yüce devletin menfaatleriyle alakalı her mesele benim vazifemdir paşam. Sizin de öyle olmalı. Mısır ahalisinin şikayetleri benim kulağıma dahi geldiyse bir yerlerde yanlış yapıyorsunuz demektir.
Bre gafil! Sen benimle nasıl böyle konuşursun? Haddini bil. Ben bu yüce devletin veziri azamıyım.
Bağışlayın Paşa Hazretleri. Makamınıza hürmetim sonsuz. Fakat nihayetinde hepimiz Sultan Süleyman Han'ın kullarıyız. Hanedanımızın istikbali her şeyden evvel gelir.
Ben bunları senden mi öğreneceğim? Derhal terk et divanımı. Bir daha gözüme görünme. Ağalar, paşalara haber verin. Derhal gelsinler. Bugünkü meclisimiz mühim.
Görüyorum ki şimdiden kibir ve gurura kapılmışsınız. Oysa ki sabık veziri azamlarımızın akıbeti size ibret olmalıydı.
Sen beni kendinle daha evvelki veziri azamlarla karıştırma paşa. Ben sizin gibi hatunlar sayesinde gelmedim bu makama. Hünkârımız benim canımı teminatı altına aldı. Sözü var. Öyle ki vazifemin başındayken idamıma hükmedemez. Kim böyle bir söz alabilmiş Sultan Süleyman'dan? Söyle.
Yazık. Hünkârımızın lütfu karşısında kibre kapılmışsınız. Sokollu Mehmet Paşa da sizin gibi. İkiniz bir olup şehzadelerimizin arkasından iş çeviriyorsunuz.
Rüstem, sen yoksun artık. 2 senedir bu devleti Ali Osman'ı ben yönetiyorum. Bunu kabullensen iyi olur. Çık dışarı. Bir daha da gelme sakın.
Paşa Hazretleri.
Lokman Ağa,
Emredin hünkârım.
terzaneye haber ver, siyah bir hilat hazırlasınlar.
Şehzademiz Bayezid'in masumiyeti nihayet ortaya çıkacak sultanım. Defterdar Lütfi Çelebi bu işin arkasında Ahmet Paşa'nın olduğunu itiraf edecek.
Selim'in adından bahsetmeyecek değil mi?
Defterdarın şehzademizin dahlinden haberi yok. Ancak Ahmet Paşa yalnız gitmek istemez. Emri Şehzade Selim'den aldığını söyleyecektir.
Selim'i koruyacaksın. Onun adına leke gelmeyecek.
Bu dediğinizi bir şartla yaparım sultanım.
Rüstem Paşa, sen ne cüretle bana şart koşarsın?
Bağışlayın sultanım. Ancak Şehzade Bayezid için buna mecburum. Onun safında yer alın. Şehzademiz Bayezid'e destek olun. Ben de arzunuzu yerine getireyim.
Nerede bu Lütfü Çelebi? Bir anda ortadan nasıl kaybolur? Korkup kaçtı mı yoksa?
Ben tetkik ediyorum sultanım. Çıkar bir yerden mutlaka. Çıkar.
Vaktin varken bu adamdan kurtul demiştim sana paşam. Başımızı belaya sokacak.
Merak etmeyin sultanım. Ben işimi sağlama aldım.
Sokollu, Lokman'a hünkârımıza geldiğimizi haber ver. Defterdar Lütfü Çelebi'nin söyleyeceği mühim hususlar var.
Emredersiniz paşam.
Anlat.
Hünkârım, bunları size söylemekten hicap duyuyorum. Fakat buna mecburum. Vezir-i Azam Ahmet Paşa vazifesini kötüye kullanarak hazinedeki altınlara el uzatmış.
Sen ne dediğinin farkında mısın Rüstem? Bahsettiğin zat benim vekili mutlakımdır.
Vahim olan da bu hünkârım. Malumunuz Mısır ahalisinden şikayetler geliyordu. Hadiseyi Ali Paşa ile beraber tetkik ettim.
Ben de tetkik ettirdim. Defterlerde usulsüzlük yok.
Usulsüzlük yok hünkârım. Zira defterdar Lütfi Çelebi Mısır'dan gelen altınları deftere bilerek eksik yazmış. Kayıt altına alınmayan altınlar var. Meblağ ciddi, az buz değil hünkârım.
Doğru mu bu?
Bağışlayın hünkârım. Vezir-i Azam beni tehdit edip zorladı. Mecbur kaldım.
Ne yapmış peki altınları zimmetine mi geçirmiş gafil?
Keşke öyle olsaydı hünkârım. Daha fena. Edirne'deki asilere yollamışlar.
Her şerde bir hayır vardır hünkârım. Bu sayede Şehzademiz Bayezid'e atfedilen ithamların iftira olduğu anlaşıldı.
Ahmet Paşa asilere neden yardım etsin? Bundan nasıl bir menfaat olur?
Malumunuz üzere hünkârım, Ahmet Paşa merhum Şehzade Mustafa'yı pek severlerdi. Zannediyorum ki akıllarınca intikam almak istediler.
Ne var Sokollu, ne oldu?
Şehzadem, başımız belada olabilir. Rüstem Paşa yanında defterdar Lütfü Çelebi ile hünkârımızın huzuruna çıkmayı bekliyor.
Hani tüm tedbirler alınmıştı Sokollu?
Defterdar itimat ettiğimiz biriydi. Nasıl oldu anlamadım şehzadem.
Şehzadem, Mehmet Paşa, hünkârımız sizi bekliyorlar.
Mehmet Paşa, Defterdar Lütfi Çelebi'nin söylediğine göre Mısır'dan gelen şikayetlerin asıl sebebi Ahmet Paşa'ymış. Fazladan toplanan vergileri deftere geçirtmemiş. Senin haberin var mı bu olanlardan?
İlk defa sizden duyuyorum hünkârım.
Böyle bir vaziyette ne yapmak icap eder? Tavsiyen nedir?
Ahmet Paşa kulunuz yanlış yola saptıysa cezası bellidir hünkârım.
Selim, hünkârımız neden herkesi huzuruna çağırdı? Bir malumatın var mı?
Nereden bileyim Bayezid? Ben de senin gibi geldim işte.
Ben biliyorum.
Ahmet Paşa,
Hünkârım.
sen bunca senelik devlet adamısın. Bu siyah hilatın manasını herkesten iyi bilirsin.
Bilirim elbet. Sadece siz yüce hünkârımızın emriyle yaptırılır ve her kimin giymesini isterseniz oracıkta idam edilir.
Bugün bu siyah hilatı giyecek zat bu kubbenin altındadır.
Hiç kimse benim irademi, benim adaletimi, benim iktidarımı gölgeleyemez. Eğer biri buna kalkışırsa, her kim olursa olsun bedelini canıyla öder. Ahmet Paşa, bugün bu hilatı sen giyeceksin.
Hünkârım, ben ne yaptım, ne kabahat işledim de bu kaftanı bana layık gördünüz?
Sen kabahatini herkesten iyi bilirsin Ahmet Paşa.
Lakin bana söz vermiştiniz. Vezir-i Azamken asla idam etmeyecektiniz.
Hey gafil! Sen kimsin bana şart koşarsın? Seni vezir-i azamlıktan azlediyorum. Derhal mührünü teslim et.
Haksızlık yapıyorsunuz. Hakkımdaki ithamların hepsi asılsız.
Mısır'dan gelen arzuhaller ortada. Defterdar Lütfi Çelebi de suçunu itiraf etti. Sen bana ve devleti aliyeye ihanet ettin. Şehzadem Bayezid'i zor durumda bıraktın.
Hünkârım. Ben hainlik etmedim. Etmem! Bırak, bırak, bırak! Mağrurlanma ey Sultan Süleyman. Senden büyük Allah var. Unutma. Hükmün bu cihanda geçer. Öte cihanda aldığın canların hesabı var.
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya, gerçi hü.
Rüstem Paşa,
Emredin hünkârım.
yaklaş. Bu mührü sana veriyorum ve seni tekrardan vekili mutlakım tayin ediyorum.
Rüstem kulunuzu ihya ettiniz. İnşallah layık olurum.
İnşallah. Aksi halde bu defa senin de akıbetin Ahmet Paşa'nınkine benzer. Çekilebilirsin. Hayırlara vesile olur inşallah.